Derya, hidroliğin notlarını da alabilir miyiz?
Son derse ben de girmedim.
Aman ben buldum. Su borularının çapları veya yarı çaplarıyla ilgilenen varsa verebilirim.
Bence en çok seni ilgilendiriyor Cansu. Esprilerini denetleyebilmek için su borularına ihtiyacın var.
Rüya, Ayten, Cansu.
Aman Allah'ım, bizi tanıdı, ne yapacağız şimdi?
Gel gel. Müthiş bir haberim var. Profesör Eriş Hoca dünya çapında iki Amerikalı meslektaşını misafir edecekmiş.
Yatıya da kalacaklar mı?
Su borularının yarı çaplarını sana da yazdırayım mı Rüya?
Durun kızlar.
Adamlar üniversitemizde konferans vereceklermiş.
Lafın sonuna gel, katili merak ettim.
Aranızda entegre su borusu sistemi kursanız.
Eriş Hoca bir organizasyon komitesi oluşturuyor. Karşılamadan ağırlamaya kadar Amerikalı profesörlerle bu komite ilgilenecek. Anladınız mı?
Anladım, katil uşak.
Eriş Hoca'nın ne kadar titiz olduğunu bilirsiniz.
Titiz mi?
Yani ukala yazılıyor, titiz okunuyor.
Ya Eriş Hoca'ya haksızlık etmeyin. Belki biraz snobtur ama dalında en iyilerden biri.
Seni tuttuğu için o sana öyle geliyor.
Konunun bizimle ilgisini anlayana katilin uşak olduğunu söylerim.
Hoca komitede olmamı istedi. Ben de sizlere önerdim.
Ne?
<laughs> Sizler hakkında bir fikri yoktu ama ben referans verince kabul etti. Organizasyon komitesindesiniz. Sevinmediniz mi?
Sevindik de gösteremiyoruz.
Hadi yürüyün. Eriş Hoca ile hemen konuşmamız lazım. Bu mesleğimiz için çok büyük bir fırsat.
Armağan, ben gelmesem fırsatçılığı hiç sevmem.
Hadi hadi hadi. Hadi Ya hadi yürüyün.
Ben de.
Ya.
Çık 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 çık. Hadi, hadi yürü çabuk.
Ya. Ya Armağan.
Yürüyün. Yürü.
Ya.
Hadi.
Armağan.
Heh. Hocam işte size bahsettiğim arkadaşlar. Rüya, Ayten, Cansu.
Pekala. İngilizceleri ne durumda?
İç güveysinden hallice.
Hazırlıkta başarılıydılar.
Aa.
Genel kültür formasyonları ve literatür kalifikasyonları?
<laughs>
Presentable olmak yeterli değil. Hoş ama içi boş ambalajların benim için hiçbir değeri yok.
Elmas kolyeyi gazete kağıdına mı sararsınız?
Beklentilerinizi biliyoruz hocam. Arkadaşlarımla ben sizi konuklarınıza mahcup etmeyiz.
Pekala. Komitenin kalitesinden sen sorumlusun Armağan.
Merak etmeyin hocam.
Hocam biz...
Komite için aday olmak istiyorduk hocam.
Gerek kalmadı, 4 kişi tamam.
Armağan, kutlarım Armağan, amma hızlı iş bitiriyorsun.
Ne demek istiyorsun Elif?
Eriş hocanın gözdesisin ya, sayende kankaların görevi kaptılar.
Aa, kendine gelir misin sen? Kimsenin sayesinde bir şey kapmadık biz.
Eriş Hoca gibi biri neden sizi seçti öyleyse?
Bu bir ambalaj meselesi canım.